Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin ilk 3 yılı gizli davet dönemiydi dedik. Bu dönemde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları aleni bir şekilde değil, gizli bir şekilde İslam'a davet etmişti. Ne zaman ki Mevla Teala'dan ayet-i kerime nazil oldu. Estağfirullah. Ve enzir aşiretekel akrabin. Akraba ve hısımlarını cehennem azabıyla korkut. Ne zaman ki bu ayet-i kerime indi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta akrabaları olmak üzere aleni bir şekilde insanları İslam'a davet etmeye başladı. İşte ilk 3 yıl gizli davet döneminden sonraki bütün yıllara aleni davet dönemi denir. Mevla Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerini cümlemize nail eylesin.
Liva İlim ve Kültür Vakfı. Asr-ı saadeti yaşatacak nesiller.